Yayındayız. Yanımda Kayra var. Evet. <laughs> Evet abi. Bir dakika. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Avrupa oynuyoruz. Başla. Kanka video gibi izlerler yani, bir şey olacak değil ya. Video istiyordunuz işte video. Gelenlerle oynuyorum ben. Canlı yayın numara bekliyorum sizi. Canlı yayınlarıma gelenlerle oynuyorum P U B G Mobile. Doğru değil mi Kayra? Bu videoya, e, bu canlı yayına kaç like bekliyoruz? Kaç gelir sence? Kaç like geldi? Biraz çıtayı yükseltelim.